Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arda arkadaşlar. Bugün W W E Mayhem oynayacağız. Bu üç maçı da oynayacağız. Şimdi Jey Uso ile oynayacağız maçımızı. John Cena versus Jey Uso. Arkadaşlar. Ve maç başladı.
Capacity crowd is here tonight.
Jey Uso kaçma. John Cena'dan kaçış yok.
Oh, things just got crazy.
John Cena.
My, what the heck? Oh, yes.
Gel lan buraya.
What's this?
Al bunu Jey Uso.
Oh, my goodness. I love it.
Al.
The crowd loves it.
Bütün canı gitti.
Oh, we all love it.
Vallahi arkadaşlar benim hiç, hiç canım gitmedi he.
I know I saw it, but I still don't believe
Vallahi. Full canla yendim Jey Uso'yu. Hemencik yendim. Şimdi sıradaki maçımıza e, sıradaki maçımıza bir bakalım. Sıradaki maç neydi ya? He, Shelton Benjamin ve Ricochet. Hadi be. Bizim de John Cena ve Kevin Owens. Bu maçtan sonra da arkadaşlar Rey Mysterio ile oynayacağız. Hadi be. İki saat bekleyemeyiz. Gel lan buraya Shelton Benjamin.
Ah, here we go.
Al bunu.
Oh, no, I can't look. Oh, no, I don't like the looks of this.
Al. Bütün canı gitti.
I've never seen anything like this.
Ya hayır ya.
Almost.
Gel lan buraya. Ya Ricochet.
Good decision to tag out.
Şöyle yerde. Gel lan buraya Ricochet.
Oh, no, I can't look. Tighter than bark on a log.
Al bunu Ricochet.
Submitted.
Canı acısın. Al bunu al. Ya.
No chance.
Al bunu.
Here's the setup.
Al bunu Ricochet.
Heavens to Betsy.
Sen hak ettin. Al bunu.
It's too much. Ah, this is it.
Bütün canı gitti Ricochet'in.
This is it. It's all over.
Yeah. Ricochet ne oldu lan? Yenildiniz. Şimdi sıra Rey Mysterio'ya geldik.
Arkadaşlar Arda'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet. Burada da Ateş abim var.
Benim de kanalıma abone olun.
Evet. Ateş abi sen de gelsene yanıma.
Tamam geliyorum. Ben de W W E Mayhem oynuyorum.
Evet. Hadi. Ateş abim Rey Mysterio, Rey Mysterio maçına geldi.
Şimdi. Aç abi, Kevin Owens mi olsun John Cena mı?
Allah Kevin Owens. Hangisi daha güçlü?
Bakalım Kevin Owens yüz on yedi, John Cena yüz otuz bir.
O zaman ben Kevin Owens'ı.
Tamam, Kevin Owens'ı alıyorum. Bir kere zaten John Cena versus Rey Mysterio yapmıştım. Bu sefer de Kevin Owens versus Rey, Rey Mysterio yapacağım arkadaşlar. Ateş abimde de kanalında W W E Mayhem videoların, videoları çekeriz değil mi Ateş abi?
Everything is legal in this match.
Evet. Bugün çekeceğim zaten.
Tamam, beni de al.
Oh, he's taking him downtown.
Uf.
Feel that electricity in the building?
Ne oldu lan Rey Mysterio?
Magnificent!
Al bunu. <laughs> Rey Mysterio hemencik geberdi.
Pandemonium in the ring.
Al.
Leg drop.
Zayıf olduğu için hemen geberir.
Oh, he's in danger of being pinned.
Rey Mysterio en az on kilo falandır. Oy, yendim Rey Mysterio'yu. Neyse arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelelim. Daha çok daha çok öyle videonun gelmesi istiyorsanız like atın, abone olun ve bildirimleri açın. Ateş abimin bu arada TikTok'unu da takip edin.
Evet. Bir sürü TikTok hesabım var zaten.
Evet.
Hepsini takip edebilirsiniz.
Evet, kanalımda. Benim de kanalıma abone olun, Ateş abiminkine de. Neyse, kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.